Her işte olduğu gibi bu işte de yoğun bir gerçekten Samsun inşallah bu yatırımlarla turizmini ve marka değerini daha da ileriye taşıyacaktır.
Golf'te, sahilde.
Bizler de belediye başkanımıza konuşmalarından ötürü çok teşekkür
Bir taraftan tabii bu kamu yatırımlarının yanında aslında Samsun'un önemli bir özelliği de sanayinin yüzde iki pay almak. Bu hedefi yakaladıktan sonra artık bu hedefin üzerine
Karadeniz bölgesinin en büyük ili olup adliyemiz de Karadeniz bölgesinin en büyük adliyesi ve en donanımlı adliyesidir. Adliyemizde bir başsavcı, üç başsavcı vekili, elli yedi savcı olmak üzere yine doksan altı hakim ve binin üzerinde personelimiz fedakarca özveriyle görev yapmaktadır. Cumhuriyet Başsavcılığımız bir yıl içerisinde altmış bin soruşturma yürütmektedir. Samsun Adli Tıp Grup Başkanlığı'nca bir yıl içerisinde toplam altı yüz on iki ölü muayene ve otopsi işlemi gerçekleştirilmiştir. Yine bir yıl içerisinde dört bin altı yüz seksen sekiz adet adli rapor tanzim edilmiş ve beş yüz otuz altı gözaltı muayene işlemi gerçekleştirilmiştir. Ölü ve ölü muayene ve otopsi işlemleri bakanlığımızın talimatları doğrultusunda ivedilikle gerçekleştirilmektedir. Kimya İhtisas Dairemiz açıldığı günden bu yana iki bin yüz yirmi bir vaka çalışıp toksikoloji raporları tanzim etmiştir. Geçen yıldan bugüne Morg İhtisas Dairesi ile Kimya İhtisas Dairemiz hizmet vermekteyken yeni binamız ile birlikte biyoloji, fizik, trafik ve adli bilişim ihtisas daireleri olmak üzere ihtisas dairelerimizin sayısı altı olmuştur. Yeni ihtisas dairelerinin hizmete açılması ile soruşturmalarımız hızlanacak, yargılamalar da daha kısa sürecektir. Adli Tıp Grup Başkanlığımız sadece ilimize değil, çevre illerimiz Ordu, Amasya, Tokat, Çorum ve Sinop'a da hizmet edecektir.
Daha çok adalet demek. Kavuşsun diye gerçeğin ortaya çıkmasına ömrünü adayan büyük adli. Sınırlarımız ötesinde eğitimlere imkan tanıyan
Kolay gelsin.
Zamanda adli tıp uzmanı İstanbul'dan.
Nasılsınız? Ha, burada imza incelemesi burada.
Özlem Hanım sen otur.
Sizin oluşturduğunuz servis değil mi?
Burada Sayın Bakanım kalem farklarını parlayan yerlerle diğer kısımlar farklı kalemle.
Ona bakar.
Rapor verebiliyor musunuz?
Bunun
Kalem değişikliğinde.